Karar verdik. İsmail'le işler iyi gitmiyor. Kendi aramızda yeni bir yönetim oluşturacağız. Ali Şıklı geldi. Askerden izine geldi. Oturduk bir yerde. Dedi ki arkadaşlar olmaz. Ben sizden rica ediyorum. Bu dönemi de İsmail'le beraber geçireceksiniz. Peki Ali. Çok severiz Ali. Peki Ali dedik. Nasıl yapacağız? Listeyi beraber yapacağız. Yap Ali dedi. İzzet de şahit. Yaptı Ali listeyi. Ben bu listeyi kabul ediyorum dedi. Tam kalktı gidiyor. Mahmut abi iyi ama dedi. Yani gidersen öbür taraf kabul ediyor. Dedim ki Ali amayı mamayı anlamam ha. İzzet de bunu biliyor. Böyle bir anımız var. Ruhu şad olsun. Onu çok özlüyorum. Teşekkür ederim.
Abi ben teşekkür ederim. Şimdi o dönemde yine Gençlik Kolu Başkanımız İzzet abiye vermek istiyorum telefonu.
Sevgili kardeşimiz Ali ile yine unuttuğumuz ve aynı yönetimde beraber olduğumuz Aytaç Çelik aynı dönemde.
Başkan biraz hızlı. Başkan yüksek ses.
Bir sürü hikayemiz vardır Ali ile. Büyükdere'de ben temizlik işlerinde çalışırken o D İ S K'te yönetimdeydi. Bir akşam bizi buradan topladı götürdü. İki gün disiplin arasında aç susuz perişan bizi afiş yazdırdı. Onu hiç unutmam. Gelirken de oradan bir kamyona yükleyip getirmişti bizi. Çok yani Ali'nin bir sürü anlatılacak şeyi var. İyi günlerimiz oldu, hep kavgalı günlerimiz oldu. Hiç kırılmadan etmeden ama siyasette e, herkesle birlikte olmasını bilen bir arkadaşımızdı. Gani gani rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun.